Ben şöyle boşaltıyorum. Ondan sonra güzelce yayacağız. Yaklaşık yarım saattir pişiyor. Şimdi fırından alma zamanı. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Gerçekten efsane görünüyor. İşte benim en çok sevdiğim kısım burası. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bir Ramazan ayının daha sonuna geldik ve Ramazan bayramımıza kavuştuk. Sizleri bilmem ama ben e, Ramazan bayramı dendiğinde en çok aklıma gelen iki şey çocukken e, toplanıp şeker toplayışımız e, ve ayrıca Ramazan bayramı e, boyunca e, her evde tatlı olması, her evde tatlı ikram edilmesidir. Ben de hem evde olduğumuz şu günlerde e, evde kolaylıkla yapabileceğiniz, hazır yufkayla yapabileceğiniz bomba gibi bir tatlı tarifi hazırlamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi dilerseniz her zamanki gibi önce malzemelerimizi tanıtalım. Ondan sonra da beraber yapmaya başlayalım. Şimdi malzemelerimiz bu şekilde hazır. Öncelikle ben şerbeti için malzemelerimi sayayım. beş su bardağı kadar şeker kullanıyoruz. dört su bardağı kadar su kullanıyoruz. Ve böyle bir dilim limon kullanıyoruz. E, baklavamız için de yaklaşık dört yüz gram kadar bu şekilde fıstık içi kullanıyorum ben. Siz dilerseniz ceviz de kullanabilirsiniz. iki yüz yirmi beş gram kadar da sade yağ kullanacağım. Ve tabii ki burada hazır yufkamız var. Bu şekilde nemli bir bezin altına koyduk ki biraz nemlensin. Dilerseniz önce sade yağımızı eriterek başlayalım. Sonra diğer işlemlerimize hep beraber devam edelim. Sade yağımızı tenceremize alıyoruz. Tereyağla da yapabilirsiniz ama sade yağla çok daha iyi olacaktır. Ee, bulabilirseniz ki artık bazı marketlerde bulabiliyorsunuz. Ee, sade yağ kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi sade yağımız erirken biz o arada e, yufkalarımızı hazırlıyoruz. Bu şekilde tepsimize göre ayarlamamız gerekiyor. Şöyle sıfırladım. Şu fazlalığını almak istiyorum.
Bu çıkan yufkaları da dilerseniz yine arada kullanabilirsiniz. Ama ben ilk defa denediğim için o riske. Sade yağımızı güzelce erittik ve şimdi yufkalarımızı dizmeye başlayabiliriz. Şimdi öncelikle tepsimizin tabanına iki kaşık kadar sade yağ ekliyoruz. Böyle gezdirerek. Ve bunu güzelce yayıyoruz. Tepsinin her yerine güzelce yayıyoruz bu şekilde. İlk yirmi tanesi için sadece alta bu şekilde yağ sürdük. Ee, ve şimdi sağlam olan bir tanesini önce alta koyacağız. Sonra yirmi tanesini üst üste dizeceğiz. Araya yağ sürmeyeceğiz, e, fıstık koymayacağız. Bu baklavada bizim istediğimiz altının çok kabarmaması, üstünün kabarması. O yüzden de üste koyacağımız her yirmi tane de arada yağlayarak devam edeceğiz. Böylece üst kısım daha çok kabaracak. Yufkamı alıp koyuyorum. Dediğim gibi özellikle en alttaki yufkanın sağlam olmasına dikkat edin. Şimdi diğer yufkalarımı da koyuyorum. Tabi piyasada iyi yufka bulmak çok zor. O yüzden araştırarak e, almanızda fayda var. Bazıları bayat çıkabiliyor. Bu da yirminci yufkamız. Şimdi alt tabanımızı hazırlamış olduk. Ve şimdi yine biraz yağ döküp güzelce yayacağız. Dediğim gibi tereyağla da yapabilirsiniz ama sade yağla daha güzel oluyor baklava. Şöyle güzelce de yine yayıyoruz. Sıra geldi en keyifli ana, fıstığımızı ekliyoruz. Ben şöyle boşaltıyorum. Ondan sonra güzelce yayacağız. Güzelce yayıyorum fıstığı. Yani şu görüntü bile her şeye yeter ya. Ve şimdi hemen yufkalarımızı koymaya başlıyoruz. Şimdi bu aşamada her yufkayı koyduktan sonra hafifçe yağlıyoruz.
Bunu yapmamızdaki sebep üst tarafın kabarmasını sağlamak. Yani diğer yufkamızı koyuyoruz. Yine bu katmanımızı da yağlıyoruz. Hemen bir diğer yufkamızı koyuyoruz. Ve bu şekilde bütün yufkalarımızı dizerek devam edeceğiz. Son yufkamızı koyuyoruz. Ve son yufkamızı koyduktan sonra üzerine yağımızdan döküyoruz. Ve bunu güzelce yayıyoruz. Böyle her yerine şu kenarlarını içe doğru büküyoruz. Ve şimdi güzelce dilimlere ayırıyoruz. Gördüğünüz üzere kesme işimiz bitti. Şimdi kalan yağımızı da üzerine döküp güzelce yayıyoruz. İyice tüm katmanlar çeksin istiyoruz yağı. Şöyle güzelce yayıyoruz. Ve şimdi fırına gitmeye hazırlar. Yaklaşık yüz seksen derecede alt üst ayarlı otuz otuz beş dakika kadar fırında pişecekler.
Şimdi gördüğünüz üzere baklavamızı bu şekilde kestik ve güzelce yağladık. Şimdi fırına gitme zamanı geldi. Ben fırınımı yüz seksen derece alt üst fanlı olarak ayarlamıştım. Şimdi yaklaşık yarım saat kadar burada pişmeye devam edecek. Baklavamız fırında pişerken biz de şerbetimizi hazırlıyoruz. beş su bardağı kadar şekerimiz vardı, onu ekliyoruz. dört su bardağı kadar suyumuzu ekliyoruz. Ve şimdi altını yakıp güzelce erimesini sağlıyoruz. Baklavada mutlaka hem baklavanın sıcak olması gerekiyor hem de şerbetin sıcak olması gerekiyor. Zaten benim de sanırım en çok sevdiğim anlardan biridir. Ee, o şerbeti döktüğünüzdeki baklavanın o e, kaynaması beni gerçekten çok cezbediyor. Bakalım biz de onu sağlayabilecek miyiz? Ve bu aşamada limonumuzu da sıkıyoruz. Ve içine atıyoruz bu şekilde. Ve baklavamız yaklaşık yarım saattir pişiyor. Şimdi fırından alma zamanı. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Gerçekten efsane görünüyor. Bakalım lezzeti de öyle olacak mı? Şimdi bu şekilde alıyoruz. Şöyle altına da bir bakalım. Altı da pişmiş mi? Altı da gayet güzel pişmiş. Şimdi şerbetimiz de hazır. Şerbetin kıvamını da şu şekilde anlayabilirsiniz. Son damlalar bu şekilde yavaş yavaş gidecek. Ve yine burada gördüğünüz üzere bir doku oluşacak. Şimdi sıcak şerbetimizi hemen sıcak baklavamıza dökebiliriz. İşte benim en çok sevdiğim kısım burası. Hep özenmişimdir. Ben de bu yüzden evde denemek istedim. Şu olay her şeye bedel bence. Şöyle güzelce döküyoruz. Vallahi görüntü efsane oldu. Umarım lezzeti de aynı olmuştur. Biraz hazır yufka olmasından ve e, gerekli olan tepsimin olmamasından kaynaklı biraz zorluk yaşadım ama bence sonuç güzel olacak. Şöyle güzelce şerbetimizi döküyoruz ve ondan sonra iki saat kadar dinlenmeye alacağız.
Yani evde pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir baklava. Kesinlikle çok zor değil. Sadece biraz yufkanın iyi olması gerekiyor. Çok kuru olmaması gerekiyor. Umarım sizler de deneyip beğenirsiniz. Baklavamı iki saat kadar dinlenmeye alıyorum. İyice dinlendikten sonra inşallah sunum ve tadım kısmına geçeceğiz. Baklavamız yaklaşık iki saat kadar da dinlendi. Gayet güzel olmuş. Şöyle çıtırlığını da göstereyim size. Şimdi bunları güzelce süsleyip ondan sonra sunumunu yapacağız. Bu şekilde hepsini güzelce fıstıkla süsledik ve sıra geldi sunumumuza. Şimdi tabaklarımızın zeminine de bu şekilde fıstık koyuyoruz. Şöyle yayıyorum. Ve şimdi tabaklarımızı alma zamanı. Şöyle güzelce alıyoruz. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır olmuş. Şerbetini de gördüğünüz üzere güzelce çekmiş. Zeminde hiç şerbet yok. Şimdi şu arayı bir ayıralım. Tam istediğimiz gibi olmuş. Altı e, yağlamadık ki çok kabarmasın. Üstü de yağladık ki kabarsın. Tam da istediğimiz gibi olmuş. Şimdi afiyetle deneyeceğiz inşallah. Gördüğünüz üzere baklavalarımız bu şekilde hazır. Gayet güzel pişti. Şerbetini de güzelce çekti. Ve şimdi tadım yapma zamanı. Ve sıra geldi benim en çok sevdiğim bölüme. Şimdi tadım yapacağız. Normalde baklava elle yenir ama ben dilimlerim büyük olduğu için çatalla deneyeceğim. Şöyle içinde görün istiyorum fıstık kısmını. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Ee, dediğim gibi hazır yufkadan kolaylıkla yapabileceğiniz çok güzel bir lezzet. Bayramda denemek isterseniz ben tarifini YouTube'da paylaşacağım bütün detaylarıyla. Bu arada kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız da seviniriz. Hepinize iyi bayramlar.